Eğer ailen her zaman nerede olduğunu soruyorsa bir parmağını indir.
Her zaman soruyor.
Sıkı aile testi. Eğer 5'ten fazla parmak
5.
5.
indirirsen çok sıkı bir ailen var demektir. Ama bakalım son soruda kimler parmak indirecek?
Hadi uzatma, başlayalım.
Eğer ailen oyun oynamanı sınırlıyorsa bir parmağını indir.
Ailem oyun oynama konuşamadım, sınırlamıyor.
Eğer ailen karnen kötü geldiği için sana kızıyorsa bir parmağını indir.
Evet, bunu yapıyorlar.
Eğer videoyu beğenip abone olduysan bir parmağını indir.
Bunu siz yapabilirsiniz.
Eğer gece geç saatlere kadar ayakta kalmana izin vermiyorsa bir parmağını indir.
Hiç geç saatlere kadar kalmıyorum.
Eğer ailen telefonunu sık sık kontrol ediyorsa bir parmağını indir.
Etmiyorlar.
Eğer telefonla konuşurken ailen kimle konuştuğunu soruyorsa bir parmağını indir.
Bunu soruyorlar.
Eğer ailen tatilde bile ders çalışmanı istiyorsa bir parmağını indir.
Oha, böyle bu aile var mı lan?
Eğer dışarı çıkmadan önce mutlaka izin alman gerekiyorsa bir parmağını indir.
Babamı arıyorum, izin alıyorum.
Eğer paylaş daha fazla da çıkan ilk kişi ailenden biri ise bir parmağını indir.
Hayır.
Unutmayın, aileniz bunları sizi çok sevdiği için yapıyor.
Lan dedemdi.